Tam kapanırsa kaos olur.
15 gün kapatsınlar, acından ölen ölsün, ölmeyen ölmesin.
Abinin tuzu kuru, zengin adam, parası var adamın. Balıkesir'in en hızlı tefecilerinden bir tanesi. Boşluklar, kaçak yollar.
Hiçbir şey geçeceğe benzemez. Bu hükümet geçmediği sürece hiçbir şey olmaz.
Pandemi diye bir şey yok.
Biz bugün neredeyiz? Posta Onun Sesi olarak bugün Salı Pazarı'ndayız. Vatandaşlarımıza ve esnaflarımıza sorduk, fiyatları öğrendik. Gelin hep birlikte şimdi pazarı gezelim. Nasıl satışlarımız?
Vallahi satışlarımız şu anda pandemiden dolayı birazcık durgun işlerimiz. İşler şu anda çok durgun. Krediler olsun, birazcık sıkıntılardayız. Ama Allah nasip ederse inşallah bunu da atlatacağız.
Çok fazla müşteri gelmiyor mu?
Pandemiden dolayı şu anda
Şu an bakıyorum çünkü pazar biraz boş gibi.
evet boş. Pandemiden dolayı boş. Şimdi 65 yaşından itibaren sokağa çıkma yasağı var. 18-6 sokağa çıkma yasağı var. O yüzden pazara gelenler sadece şu anda gıda alışverişlerini sadece yiyecek ve gıda ile ilgileniyorlar. Yani normal bir iş olarak normal bir iş yok yani şu an. Bayrama doğru cumartesi pazarının açılırsa daha güzel olur.
Tam kapanma olacak gibi bir söylentiler var ama.
Yok, tam kapanma olursa bu insanlar ne yiyecek, ne içecek? Şu anda günlük çalışan, ben şu anda evime günlük çalışarak ekmek götürüyorum burada. Tam kapandığı zaman o zaman bu insanların faturaları, yemesi, içmesi, gıdası nasıl olacak yani? Tam kapanamaz yani. Tam kapanırsa kaos olur.
Kapatsınlar mı sizce?
15 günde bak bir adam ölüm orucuna gidiyor, bir ayda anca ölüyor. 15 gün kapatsınlar, acından ölen ölsün, ölmeyen ölmesin ya.
Abi kapatmasınlar diyor.
Ya o
Abinin tuzu kuru, zengin adam, parası var adamın. Balıkesir'in en hızlı tefecilerinden bir tanesi. Kara para aklıyor anasını sattımın. Adamın tuzu kuru, ne yapacak şimdi? Tabii borçlarımızı ödeyemedik, kredilerimizi ödeyemedik. Sıkışkınız biraz, durumlar bozuk, işler yok. Ben hastaneden geldim bugün. Hastaneye gittim geldim. Teyzemiz Allah rahmet eylesin ölmüş. Ölüm sebebi tansiyondan ölmüş. Bunu da korona yazmışlar. Teyzemiz gidiyor şu anda. Ben hastanenin işini geziyorum ben. Vaka mıka öyle diye bir şey yok.
Yoğun bakımlar dolu diye haberler.
Nerede dolu? Ben şimdi geldim hastaneden. 3 tane yoğun bakımda yatan hasta vardı. 20 tane boş yatağımız var bizim şu anda. 850 yataklı yer, Büyükşehir Belediyesi yaptı ya büyük hastanemiz. Pandemi diye bir şey yok. Sadece bu oyun. İnsanları tamamen psikolojik baskı altına almak için bence bu oyun bu. Pandemi diye bir şey yok. Ben inanmıyorum pandeminin olduğuna.
Peki pazar girişinde HES kodu uygulaması var mı?
Var. Şurada başlıyor eskort uygulaması.
Biz bu taraftan normal bir şekilde girdik.
Siz kaçak yoldan girmişsiniz. Arazi yol.
Yani buranın kaçak yolu da mı var?
Tabii. Boşluklar, kaçak yollar. Ya eskort.
Şimdi o zaman kaçak yoldan da çoğu insan girebilir yani.
Tabii giriyorlar da şu anda.
O zaman HES kodu uygulaması tam olarak yapılmıyor diyebilir miyiz?
Yapılmasın. Pazarda eskort uygulaması yapılmasın.
Neden?
Yapılmasın. Şimdi kimle uğraşacağım? Burada 500 tane 1000 tane insan var. Burada eskort uygulaması için en az 60-70 tane insan koymamız lazım buraya. En az şu anda pazarın içinde 2000 Yakın, 2000 tane yakın insan var pazarın içinde. Hangi birine HES kodu uygulayacaksın? Onu söyle bana. Zaten pazara gelip de pazarın içinde kadın bir şey almıyor ki. Alıyor domatesini, biberini, yiyeceğini, içeceğini basıyor gidiyor. Ben daha sefte yapmadım şu anda. Saat 2 o. Ben daha şu anda sefte yapmadım. Ben buradan satacağım da 4 tane çocuk var evde. Onlara ekmek götüreceğim gideceğim.
Hiçbir şey geçeceğe benzemez. Bu hükümet geçmediği sürece hiçbir şey olmaz.
Olan parası
Devlet dağıtsın herkese para. Herkese para dağıtabilir. Herkese yiyecek içecek para dağıtsın. İsterse bir sene boyunca kapatsın, hiç sıkıntı değil.
Peki bu virüs geçer mi?
Bu virüs geçmez kardeşim.
Bak, iyi yere değindin.
Korona biter, morona başlar. Morona biter, bambaşka bir şey başlar.
Bir dakika. İyi yere değindin. Buradan bütün herkese sesleniyorum. Eşi pozitif, evlatları pozitif, kendisi dışarıda geziyor.
Bir de maskesi yok.
Bak eline bir adet silah al, çık dışarı, tara, hiçbir farkın yok. Resmen cinayet işliyorsun kardeşim. Otur evinde ya, 10 gün kal karantinada ya.
Şimdi pazarda da HES kodu uygulaması olması gerekiyor ama buradan girenler kaçak. Benim gibi
Buradan girenler kaçak yollardan, buradan girenler normal nizamiden giriyor.
bu tarafta korona var. Tekrar yazın açılır mı her yer?
Bir de buradan açılacak zaten mecbur bu turizm
Açılır açılır. Tabii.
Zenginlerin paraya ihtiyacı varmış zenginlerin de, o yüzden açılır.
yerinden. Ama buradan bir şey söylemek istiyorum. Ben bu yasak gelirse eğer bu hani bir haftalık iki haftalık komple kapanma olursa çok güzel olur. Yani biraz daha önüne önlem almış olunur.
Olur mu sizce?
Bayramdan önce değil tabii.
Ama tabii bayramdan sonra olsun.
Bayramdan önce değil. Bayramdan sonra.
Çünkü ne bizim tek yani biz pazarcı olaraktan bayramlarda iş yaptığımız için yani bayramlardan sonra yasak gelirse daha iyi olur, daha güzel olur.
Bayram sonra.
Çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Biz 15-20'den dolduruyorduk, 100'den dolduramadık.
Eskiden 15-20'ye doluyordu. Yüzde dolmadı.
Dolmadı.
Gülüm bekliyiz ha. Saat 5'te de pazar bitecek değil ha. İşimiz kötü.
Hiç yapamadık mı?
Satamayız ha. Meydanda hepsi.
Merhaba, hemen soralım size. Pazara geldik. Nasıl pazar?
Pazar fiyat olarak soruyorsanız yüksek, bu hafta daha yüksek.
Daha mı yüksek?
Evet.
Doldurduk mu pazar arabamızı?
Henüz değil.
Daha yeni mi geldik?
Evet, yeni geldik, dolaşıyoruz ama geçen haftaya bakınca yüksek. Bu hafta domatesde çok yükseliş var.
Domates evet. Herkes öyle.
Domatesde yükseliş var. Biber aynı ama patlıcanlar biraz.
Ne kadara doldururuz pazar arabamızı?
Yaklaşık geçen hafta 200 lira harcadım. Bu hafta 250 gider diye görüyorum.
150 Ne kadar yeter?
Bir hafta yeter.
Bir hafta.
Ama 7 kişilik aileyiz. Kalabalık olduğumuz için ancak.
Peki HES kodu uygulaması yapılıyor mu?
HES kodu uygulaması 2 haftadır görmedim, denk gelmedim ama sabahtan geldiğimde vardı. Geçen hafta sabahtan geldim, geçen hafta vardı, bu hafta yok.
Siz bu taraftan girdiniz çünkü bir uygulama yapılmadı.
Hayır.
Ama şu tarafta yapılıyor diyor arkadaşlar.
Orada yapılıyordur. Geçen hafta oradan girdim, vardı. Bu hafta buradan girdim. Rahatsız değilim ama işte yine de korkuyoruz.
Normal mi sizce?
Normal değil aslında, bir ara çok güzel denetimler vardı. Her yeri kapatıyorlardı. Aralara boşluk bırakıyorlar.